Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte concealer incelemesi yapacağız. Bu benim bahsedeceğim concealer'lar bu ara elimin sürekli gittiği ve dönüşümlü olarak kullandığım ve memnun kaldığım ürünler. Ee, şu şekilde hemen bahsedeyim. Birinci ürünüm bazıları tarafından beğenilen, bazıları tarafından hiç beğenilmeyen ama benim beğendiğim bir concealer. Estee Lauder'ın Double Wear Instafix Concealer'ı. Bunun bir tarafı şu şekilde e, pembe tonlarında sanki bir corrector gibi düşünün. Hazırlıyor göz altlarınızı. Diğeri concealer şeklinde. Fırçası da bu şekilde yassı. Kapatıcılığı o az orta arası. Hani göz altlarınızda herhangi bir probleminiz yoksa ve aydınlık durmasını istiyorsanız çok seversiniz. Ee, dediğim gibi çizgilere dolmuyor. Ee, kurutmadı. Yani özellikle şu bazını sürerek kullandığınız zaman göz altlarında herhangi bir kuruluk vesaire yapmadı. Şu şekilde gördüğünüz üzere kapatıcılığı çok fazla değil ama idare eder. Yani hani bu parayı vermek istemiyorum diyorsanız e, o tabii ki sizin tercihiniz ama e, az kapatıcılıklı, parlak duran ve göz altlarınızda e, sanki böyle kendi doğal rengiymiş gibi duran bir kapatıcı istiyorsanız bunu çok beğenirsiniz. Diğeri Becca markasının e, Aqua Luminous Perfecting Concealer'ı. Bu concealer gerçekten çok iyi. Şu şekilde size göstereyim. Bunun da kapatıcılığı yani çok yoğun yoğun kapatıcı değil ama çok parlak duruyor göz altlarınız. Şu şekilde parmakla da uygulayabilirsiniz. Ama göz altlarınız çok parlak duruyor. Gel dediğim gibi ve aydınlık duruyor. Herhangi bir pudrayla sabitleme vesaire istemiyor. Ve e, kullandığınız zaman göz altlarınızın ne kadar aydınlık durduğunu fark edeceksiniz. Becca'nın bu, bu serisinin fondöteni de çok güzel ama ben gözaltı kapatıcısını özellikle e, seviyorum. E, bu da Revolution markasının Conceal and Define fon, e, şey pardon gözaltı kapatıcısı. Bunun üzerine söylenecek çok bir şey yok açıkçası. Yani bunu çok fazla gördünüz bloglarda vesaire. Fırçası Tarte'ın Shape Tape'i gibi. Bunun kapatıcılığı çok güzel. Ben çok seviyorum. Bunun fondötenini de çok seviyorum. Kapatıcılığını da çok seviyorum. Şu şekilde göstereyim sizlere. Kapatıcılığı gerçekten güzel. Bendeki biraz daha pembe alt tonlu gibi ama herhangi şekilde çizgilere vesaire dolmuyor. Fırçayla dağıttığınız zaman daha iyi sonuç elde ediyorsunuz. Süngerle ben pek beğenmedim. Bendeki rengi C dört. E, süngerle çok beğenmedim ama e, fırçayla sürdüğüm zaman sonuç gerçekten mükemmel. E, son ürünüm de M A C'in Pro Longwear Concealer'ı. Yani şahane, tek kelimeyle şahane, şahane, şahane ötesi bir ürün. Onu da şu şekilde göstereyim size. Çok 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 az Çok az almanız yeterli. Bakın şimdi kapatıcılığına. O kadar yoğun ki e, yani göz altlarınızı tamamen kusursuzlaştırıyor ki ben elimle yayarak, iyice yedirerek sürmeme rağmen sonucu göreceksiniz. Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı bir concealer. E, göz altlarınız sorunluysa ben, e, mor, yani şöyle mor halkalar için korektör düzen e, kullanmanız şart. Direkt concealer'ı mor göz altlarınıza sürdüğünüz zaman o göz altları daha da mor gözüküyor. Bana göre daha da gri ve daha kötü gözüküyor. Ama bir düzenleyici bir korektör vesaire kullanırsanız, tabii ciddi bir sağlık rahatsızlığınız yoksa kullanırsanız eğer göz altlarınız daha da kusursuz durduğunu göreceksiniz. Ben bu concealer'ı çok seviyorum. Bendeki rengi N C on beş ve her cilt tonuna, her cilt rengine göre seçenekleri de mevcut. Bu bahsettiğim dört concealer'da kapatıcılığı gayet başarılı, aydınlık duran, göz altlarında herhangi bir e, oksitlenme vesaire yapmayan bir ürün. E, ürünler daha doğrusu. Ama bunların içerisinde favorin hangisi derseniz ben Becca'yı ve M A C'i kesinlikle gözü kapalı tavsiye ederim. İkisi de çok başarılı. Bu çok parlak duruyor. Özellikle göz altlarınızda çok aydınlık ve çok parlak duruyor. Bunu çok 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 seviyorum. Yaz aylarında daha da bayılıyorum. Bu da kış aylarında benim kurtarıcım diyebilirim. Çok başarılı ikisi de. Bunun fiyatı şu an Sephora indiriminde yüz on bir, yüz on dokuz veya yüz on bir T L gibi bir fiyata denk geliyordu. Bu da e, sanırım bu da aynı bu civarda, yani yüz on yüz yirmi arasında bir şey ama indirime bu ürün girmedi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ama en uzun gün indirimlerinde belki M A C'te bir kampanya vardı. Şu an onlarla ilgili çok fazla açıkçası bilgim yok. Ama bu iki üründe indirimde denk gelirseniz eğer mutlaka ve mutlaka değerlendirilmeniz gereken bir ürün. Bu da zaten uygun fiyatlı kapatıcılar içerisinde şu an en başarılısı bana göre. Maybelline Fit Me'den sonra. Fit Me bunların bu kategorideki en iyisi. Ama ondan sonra gelebilecek yoğun kapatıcılıkta çok güzel bir kapatıcı. Bu Estee Lauder'ın e, Instafix'inde ben e, açıkçası göz altlarım çok sorun olmadığı için hafif bir kapatıcılık istediğim zamanlarda kullanıyorum. Ama şu hazırlama tarafını, yani şu prep kısmını daha çok beğeniyorum açıkçası. Bu çok parlak duruyor. Normal gözaltı kapatıcısı kullan, yani bu ürün değil de başka bir kapatıcı kullanacaksam da göz altlarımı bununla hazırlıyorum. Bu, bu kısmını çok beğendim. Bunun da kapatıcılığı güzel. Bu da parlak ama hani buna ayıracak bütçem yok. Buna o kadar para veremem diyorsanız eğer e, daha uygun fiyatlı ürünlere bakabilirsiniz ama göz altında ben daha çok fazla problemim yok ve iyi bir gözaltı kapatıcısı arıyorum. Buna ayıracak bütçem var diyorsanız da hiç gözü kapalı alabilirsiniz derim. E, herkese teşekkür ederim. İyi seyirler.